Arkadaşlar, bugünkü konumuz tarımla ilgili çıkma ihtimali çok yüksek olan soru modellerini incelemek olacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle Türkiye'de tarımı etkileyen bazı faktörlerden bahsetmiş. Bu faktörlerin hangisinin doğal faktör olmadığı soruluyor. Şimdi burada iklim doğal bir faktördür. Yer şekilleri doğal bir faktördür. Gübre insan tarafından yapılır. Tohum ıslahı insan tarafından yapılır. İnsanla ilgili olan kavramları sorduğu için doğru cevabımız 2 ve 4, yani Denizli seçeneği olmalı diyoruz. Bir başka sorumuzda aşağıdaki merkezlerin hangisinde tarımda makine kullanımı daha kolaydır? Şimdi bakın, makine sorularında şöyle davranmanız lazım. Dağlık, engebelik olan bölgelerde makine kullanılmaz kardeşim. Yani Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi gibi. Ama yer şekilleri sade olan bir yerde, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi, Marmara gibi makine kullanımına uygundur. O zaman Rize Karadeniz'dedir, dağlık. Doğu Anadolu'dadır, dağlık. Muğla Ege'nin dağlık olan yeridir. Kastamonu Batı Karadeniz'in dağlık yeridir. Konya çevresi düz ve düze yakındır. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli olmak zorundadır diyoruz. Bir başka sorumuzda Türkiye'de tarım ürünlerinde görülen çeşitlilik aşağıdaki verilerin hangisiyle açıklanabilir diye bir soru. Şimdi tarım ürünlerinin çeşitliliği sorulduğu zaman doğrudan iklim faktörünü hemen hatırlamanız gerekiyor. Çünkü iklim çeşitliyse eğer hem toprak hem tarım ürünü hem de doğal bitki örtüsü ne olmak zorundadır? Çeşitli olmak zorundadır. Hatta bölge olarak da en çeşitli bölgemizin Marmara bölgesi olduğunu unutmamanız gerekiyor. Burada bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Şimdi bir başka sorumuzda bir Türkiye haritası üzerinde nohut harita üzerinde gösterilen yerlerde kimde daha yaygın yetiştirilir diye soruyor. Şimdi nohut kurakçıl bir üründür. Kurakçıl ürünlerin genel olarak yetiştirildiği alanlar sorulduğu zaman İç Anadolu kuraktır, Güneydoğu Anadolu bölgesi kuraktır. O zaman bu iki bölgeden birini seçmemiz gerekiyor. 4 numaralı yer nohutun olduğu alandır. Nohut ayrıca TÜİK'in bu yılki 2023 verilerine göre en çok üretildiği il olarak da Ankara olduğunu unutmamanız gerekiyor. Geçiyorum bir başka sorumuza. Akdeniz iklimine özgü olan turunçgiller Rize ve çevresinde de yetiştirilmektedir. Bunun temel nedenini bize soruyor. Şimdi turunçgilin Rize'de olmaması gerekir. Bu neyle alakalıdır aslında? Fön rüzgarı. Fön dağdan aşağıya doğru indiği için kışların ılık geçmesini sağlıyor. Özellikle kış döneminde etkilidir.
Turunçgil'in de zaten özel isteği neydi? Kış ılıklı istiyorum diyordu. Bu yüzden kıyı Ege ve kıyı Akdeniz'de yetiştiriliyordu. Doğru cevabımız bu yüzden C seçeneği olmalı diyoruz. Şimdi bir Türkiye haritası üzerinde fındık ve kivinin ekim alanlarının birlikte olabileceği yeri soran bir soru. Şimdi bu soruda ben şöyle düşüneceğim. Fındık bir kere Karadeniz'e özgü bir üründür. O zaman bir arada olması için Karadeniz ikliminin etkili olduğu bir alanı seçmem gerekiyor. Doğru cevabımız Edirne olmalı diyoruz. Bir başka sorumuza geçelim. Merkezlerin hangileri doğal yetişme alanı olmamasına rağmen mısır üretiminde birinci sırada yer alır diyor. Şimdi bu soru aslında TÜİK 2023'e göre bir değişiklik oldu. Bunu minik bir değiştirelim. Şu an 2023'e göre Konya ili birinci oldu arkadaşlar. Ama yine sorumuza göre şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Nasıl bir yer olmalı? Mısır dediğimiz şey suyu çok seven bir tarım ürünü. O zaman doğal olarak Karadeniz'de yetiştirilir. Diğer bölgelerde kurak bir bölgede olması gerekir ki böyle olsun. Şimdi illere baktığım zaman kurak illeri bir arada görmem gerekiyor. Kurak illeri bir arada görebildiğim seçenek Denizli'dir. Çünkü Antep, Şanlıurfa, Diyarbakır Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Güneydoğu Anadolu bölgesi GAP'la birlikte sulamaya geçtiği için mısır üretimi önemli bir yer almaya başladı diyoruz. Bir başka sorumuzda Türkiye'nin güneydoğusunda daha çok tahıl üretimi yapılırken son yıllarda sebze tarımı yapılmaya başlanmıştır. Bunun temel nedeni değişimle ilgili temel neden nedir diye soruyor. Şimdi bakın bir soruda daima Güneydoğu Anadolu bölgesini duyunca GAP, bölgeye suyun gitmesi. Suyun bölgeye gitmesiyle birlikte tarım ürünü çeşitliliği artmış oldu diyoruz. Şimdi bölgeye baktığımızda bölgenin tarım alanlarının fazla olması, tarımda makine kullanılması, halkın gelir kaynağının artması, sebze tüketiminin artması, su, işte direkt doğru cevabımızı bulduk. Sulanabilir topraklar genişledikçe kâr marjı yüksek olan ürünler sebze ve pamuk ön plana geçti Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Güneydoğu Anadolu bölgesinde nadas alanlarında son yıllarda belirgin bir azalma olduğu görülmüştür. Burada yine işi aynı yere getirecek su faktörüne getirmesi gerekiyor. Özelliklerin hangisi nadas alanlarının azalmasına etkili olmuştur? Demek ki sulamalı alan artarsa nadas azalacak. Nadas neydi? Susuzluktan dolayı, yağışın azlığından dolayı toprağı bir yıl ekip bir yıl boş bırakmaktı. Otlak mera alanlarının daralması, orman alanlarının tarlaya dönüştürülmesi, sulama olanaklarının artması burada doğru olur. Tarım arazileri üzerinde yeni yerleşim olmaz. Doğru cevabımız yalnız 3 Bursa seçeneği olacak diyoruz.
Şimdi elma, buğday, çay ve zeytin vermiş. Türkiye'nin iklim özellikleri düşünüldüğünde tarım ürünlerinin hangilerinin iç bölgelerde yetişmesi daha zordur? Şimdi buradaki iç bölge sözcüğü daima şu şekilde tarımda kullanılır. Sıcaklık eksiye düşebiliyor. O zaman öyle bir ürün olmalı ki elma sıcaklığa dayanıklıdır, kış soğukluğuna. Bu yüzden iç bölgede yetişir. Buğday soğuğa dayanıklıdır, yetişir. Ama çay ve zeytin kıyı bölgelerinde yetiştiriliyor. Kış ılıklığı isteyen ürünlerdir. Bu yüzden 3 ve 4 yani Edirne doğru cevabımız olacaktır diyoruz. Şimdi aşağıdaki yağış grafiği verilen yörelerin hangisine doğal koşullarda fındık üretimi yapılabilir, uygundur sorusu. Şimdi ben fındık denilen bitkinin nerede olduğunu biliyorum. Karadeniz bölgesinde olduğunu biliyorum. O zaman Karadeniz ikliminin özelliklerini hatırlamam gerekiyor. Karadeniz her zaman yağışlıydı ama özellikle sonbahar dönemi en yağışlıydı. O zaman sütunlara baktığımda hangi sütun daha büyük olmalı? Sonbahar sütunu. Burada sonbahar değil, burada değil, değil, değil. Ama buraya dikkat edin. Her zaman yağmurlu ve özellikle sonbahar daha büyük olduğu için Bursa seçeneğini seçmiş oldum diyorum. Şimdi Türkiye'de sulama problemi tamamıyla ortadan kalkarsa aşağıdaki merkezlerin hangisinin üretimde daha az değişim yaşanır? Yani aslında ne demek istiyor? Bu bölgede zaten sulama problemi yok demek istiyor. Yani bölge nasıl bir bölge olmalı? Sürekli yağışlı olmalı. Sürekli yağışlı olan bir bölgede su gelse de işi değiştirmez. O zaman Rize, Karadeniz'de doğru cevabımız olur diyoruz. Bir başka sorumuzda haritada numaralandırarak verilen merkezlerin hangisi tarımsal üretim makineleşmenin payı daha azdır? Makine daima şöyle düşünecektik. Engebeli yerlerde makine kullanımı zordu. Düz ve düze yakın yerlerde makine kullanımı kolaydı diyoruz. Bölge olarak Marmara tümüyle düz, İç Anadolu bölgesi düz, Güneydoğu düz, bakın çapraz bir şekilde düz, Kıyı Ege ovaları da düz kabul edilir. Bölge olarak Karadeniz dağlıktır, Doğu Anadolu dağlıktır, makine kullanılmaz. O zaman doğru cevabımız E seçeneği olmalı diyorum. Bir başka sorumda 1965-2018 yılları arasında gerçekleşen Türkiye'nin dış ticaret gelirleri, tarımın yeri ve oranları verilmiş TÜİK verilerine göre kime ulaşılmaz diyor. Şimdi bakın bu soruyu özellikle almamın nedeni şu arkadaşlar. Türkiye'de tarım dediğimiz olay eskiden biz direkt ham madde olarak satardık. Yani elmayı elma, domatesi domates olarak satardık. Ama son yıllarda sanayinin gelişmesiyle birlikte biz bunları işleyip satmaya başladık. Şimdi değerlerimize baktığımızda buna göre düşünürsek eğer, Dış satım geliri içinde tarım gelirinin oranı sürekli artış göstermiştir. Şimdi oranlara baktığımızda bakın, oranlar şunlar. Sürekli bir artış mı görülüyor? Hayır, bir azalış görülüyor. Doğru cevabımız A seçeneği olmalı diyoruz. Bir başka sorumuzda yaz kuraklığı isteyen bir tarım ürünü yukarıdaki haritada gösterilen merkezlerin hangisinde yetişme alanı bulamaz diyor. Şimdi yaz kuraklığı isteyen ürünleri tekrar hatırlatayım size. Buğday, arpa, çavdar, yulaf, mercimek, nohut. Bir de ayçiçeği ve pamuğu eklemeyi unutmuyorsunuz. Şimdi bu ürünün yetişme alanı bulamaması kime aitti? Karadeniz sürekli yağmurluydu. Bu yüzden kıyı Karadeniz'e yetiştirme alanı bulamaz diyoruz. Şimdi yukarıda verilen ifadelerin hangileri yanlıştır? Şimdi birinci ifademizde nohut, fasulye, mercimek gibi tarım ürünleri baklagiller grubundandır. O zaman bu bilgimiz doğrudur. Zeytin en çok Akdeniz kıyılarında yetiştirilir. Yanlıştır. Akdeniz'e özgüdür ama üretim en çok Ege'de olur. Nedeni Akdeniz daha karlı ürünler tercih etmiştir çünkü. Fındık, üzüm, incir önemli ithalat ürünlerindendir. İthalat dememesi gerekiyor. İhracat demesi gerekiyor. Bu yüzden bu bilgimiz de yanlıştır. Kayısı Türkiye'de en fazla Malatya çevresi yetiştirilir. Doğrudur diyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız 2 ve 3, yani C seçeneği olmalı diyoruz. Türkiye'de tarımıyla ilgili aşağıdaki verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Bir genel yorum yapmamızı istiyor. Tarımda sulama sorunu çok fazladır ki tarımımızın en büyük problemi budur arkadaşlar. Yarı kurak iklim koşulları. Tarımda iklime bağımlılık fazladır çünkü tarım arazileri düzlüklerin olduğu yerler genelde nadasa bırakılır. Batıdan doğuya doğru ürünlerin olgunlaşma süresi kısalır değil, uzar olmalı. Çünkü sıcaklık dediğimiz değer yükseltinin artıyor olmasından dolayı bakın doğuya doğru yükselti arttığı için ne yapacaktır? Uzayacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği olmalı diyoruz. Şimdi aşağıdaki grafiklerde 5 farklı bölgenin ekim alanları ve tarımsal üretimdeki payları verilmiştir. Buna göre bölgelerin hangisinde ekstansif tarım uygulandığı söylenebilir diyoruz. Şimdi ekstansif tarım dediğimiz tarım metodu neydi? Ölü tarım, kötü tarım, ilkel. O zaman verim düşük olmalı. Yani nasıl bakacağım? Ekim alanı büyük olacak, elde edilen ürün miktarı az olacak. Bu soru karakteri defalarca tekrarlamış arkadaşlar. Şimdi ben baktığımda zaten sırıtıyor, bakın dikkat edin.
Ekim alanı çok büyük. 2'de aynı rengi aynı renkle karşılaştırıyorsun. Ürün miktarı çok az. O zaman 2 numarayla gösterdiğimiz ekstansif tarımı ifade ediyor. Verim düşük olanı yani diyoruz. Bir başka sorumuzda ekim alanı az olmasına rağmen birim alanda fazla ürün sağlanan bir yer için aşağıdaki sonuçların hangisine varılabilir? Yani demek ki bu ne yapıyor? Modern tarım yapıyor. Yani intansif dediğimiz tarım metodunu uyguluyor diyoruz. Tarımda teknoloji makine kullanımı fazladır. Doğrudur. Tarımda çalışan insan sayısı fazladır. Bu ilkel tarım için geçerlidir. Ekstansif. Doğal şartlara bağımlılık ilkel. Düz tarım alanları fazladır. Bunun bir alakası yoktur. Düzlük tesadüfi bir şeydir. Her mevsim bol yağış yine bununla alakalı değildir. Modern tarım sözcüğünü arıyoruz. A doğru cevabımız olacak diyoruz. Tarımda verim artışına yönelik aşağıdaki verilen önerilerden hangisi birim alanda elde edilen verim arttıracağı söylenmez diyoruz. Şimdi tarımda verimi etkileyen faktörlerden tohum ıslahı, kaliteli tohum kullanmayı ifade ediyordu, verimi arttırır. Tarımda makineleşme, evet. Damla sulama, evet. Su tasarrufu da sağlıyor aynı zamanda. Toprak analizi tahlili, evet. Ama çiftçi sayısını arttırmak, tarım arazisini genişletmek hiçbir zaman verimi arttırmaz arkadaşlar. Çünkü verim ne demekti? Azdan çok elde etme mantığı şeklinde düşünmemiz gerekiyordu. Bir tarım ürünün yoğun üretimin yapıldığı yere o ürünün tarım bölgesi denir. Yani bir nevi buna biz ne diyeceğiz aslında? Monokültür bölgesi diyeceğiz. En çok yetiştirildiği bölge. Şimdi bunlardan durumların hangisiyle çelişir? Aydın, incirin çok yetiştiği bir yerdir. Doğru. Malatya kayısı normaldir. Rize'de çay normaldir. Daha sonra Şanlıurfa'da pamuk normaldir. Ama Eskişehir İç Anadolu bölgesidir. Yağış azdır. Çeltik yani pirinç dediğimiz bitki çok abartılı oranda ne istiyordu? Su istiyordu. Bataklıkta yetişiyordu. Bu kurala aykırı oldu diyoruz. Şimdi yukarıda özellikleri sıralanan endüstri bitkisi aşağıdakilerden hangisidir? Endüstri bitkisi dediği zaman yani fabrikada işlenen demek istiyor. Lifleri dokuma endüstrisinde kullanılıyor. Özünde yağ elde ediliyor. Değerli kağıt üretiminde kullanılıyor. Şimdi böyle iki tane ürünümüz var arkadaşlar. Bunlar keten ve kenevir dediğimiz özelliği ifade ediyor. Zaten şunlar dokumacılıkta kullanılmayacağı için gitti. Keten daha çok kumaş, ip kullanımda. Kenevir dediğimiz doğru cevabımız olacak. Keten üretimi ülkemizde yoğun olarak şu anki verilere göre Manisa birinci, kenevir üretiminde de devlet kontrolünde olmak koşuluyla Samsun ili birincidir diyoruz.
Şimdi zeytin Akdeniz iklimini karakterize eden bir bitki. Yani ne istiyor? Akdeniz iklimi istiyor. Türkiye ekonomisine katkısı nerede daha fazla diye soruyor bize. Şimdi Türkiye ekonomisine katkısı en fazla dediğimiz zaman bölge olarak şu anda Akdeniz bölgesi ve Ege bölgesi, yani 2 ile 3 aklımıza gelir arkadaşlar. 2 ve 3 zeytinin yoğun olarak yetiştirildiği alanlardır. Hatta zeytinle ilgili il olarak şu an Manisa ve İzmir illeri 2023 verilerine göre bu iller birinci oldu. Manisa sofralık zeytinde, İzmir ise yağlık zeytin dediğimiz üretimde birinci oldu diyoruz. Arkadaşlar bu videomuzu burada tamamlıyorum. Bir başka videoda Türkiye'nin madenleri ve enerji kaynakları konusuyla tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek